Madem bombayı gördün, niye bize bu gerilimleri yaşatıyorsun aslanım?
Ya abi söyleyecektim, dinlemediniz ki.
Komutanım, füzeler hala adamlarda.
Geri mi döneceğiz?
Siz niye beni takip ettiniz ki?
Mekana girişi bulamadık. Vericiyi takip ettik. O da bizi sana getirdi.
E tekrar gidelim o zaman depoya.
Çoktan boşaltmışlardır. Bize yeni bir plan lazım. Yeni bir plan. Erdem komutanı arayalım. Telefon.
Buyurun komutanım.
Komutanım.
Ali Haydar. İyi olduğuna çok sevindim.
İyiyiz komutanım. Ama füzeler hala onlarda. Tehdit devam ediyor yani.
Nerede olduğuna dair bir fikriniz var mı?
Burada olmadığı kesin. Ama çıkaracaklarını düşünüyoruz.
Tamam. Siz buraya dönün. Ben peşindeyim. Elinizden geleni yaptınız. İşimiz daha bitmedi.
Emredersiniz komutanım.
Bir hareketlilik var.
Bir şey görebiliyor musun?
Füze rampası bu. Füzeyi fırlatacaklar. Hazırlık yapıyorlar. Alo komutanım. Füzenin yerini bulduk. Fırlatmak için hazırlık yapıyorlar.
Tamam. Gerekirse müdahale etmek için hazır olun. Reaksiyon sürenizi en aza indirin. Ben diğerlerini de hemen çıkarıyorum. O füzeler ateşlenmemeli.
Emredersiniz komutanım. Gerekirse biz ateşle müdahale ederiz.
Acele etmeyin. Timin gelmesi yarım saati bulur.
Emredersiniz.
Yavuz komutanım eşyalarını toplamamış.
Geri gelecek abicim, göreceksiniz. Bırakmayacak bizi.
Hadi oğlum hadi. İşimiz var, acele edin hadi.
İyi görevler efendim. Yarbay Erdem kaçmaz. Aciliyeti olan bir durumu arz etmek için aramıştım. Aldığımız bilgiye göre ülkemize uzun menzilli bir füze saldırısı yapılmak üzere. Çok acil gerekli tedbirlerin alınması gerekmektedir. Öncelikle hedeflerinin Karabayır olduğundan şüpheleniyoruz. Tamam efendim. Özellikle sivil vatandaşların korunması ve bilgilendirilmesi gerekmektedir. Teşekkürler efendim. Hemen üste kırmızı alarm verin. Bütün mülki, idari ve adli makamların acil kodla uyarılmasını sağlayın.
Emredersiniz komutanım.
Karşı taarruz için ilgili komutanlıklarla acil irtibata geçin.
Emredersiniz komutanım.
Havadaki silahlı İHA'ların hedef bölgeye yönlendirilmesini sağlayın. Karşı hava harekatı için gerekli koordinasyonları sağlayın. Yakın hava taarruz unsurlarına da ihtiyacımız olacak. Taarruz Grup Komutanlığı'yla da irtibata geçin.
Emredersiniz komutanım.
Herkes görev yerlerine. Tekrar ediyorum. Herkes görev yerlerine.
Herkes görev başına!
Herkes görev yerlerine. Tekrar ediyorum. Herkes görev yerlerine.
Dikkat dikkat! Şehrimize genel bir saldırı bilgisi alınmıştır. Güvenlik kuvvetlerimiz görev başındadır. Halkımızın olası bir saldırı karşısında zarar görmemesi için evlerinden ve sığınaklardan çıkmamaları, paniğe kapılmamaları, güvenlik kuvvetlerine yardımcı olmaları önemli rica edilir. Dikkat dikkat! Şehrimize genel bir saldırı bilgisi alınmıştır.
Dinliyorum.
İki, iki, dokuz, Z.
Evet.
Dokuz, beş, bir, X.
Evet.
Nerede kaldınız?
Geldik işte. Burada mı füzeler?
Bir tane füze rampası var. Hazırlık yapıyorlar.
Acele etmemiz lazım.
Bu adamlar bunu ateşlememeli. Kim bilir nereye vuracaklar. Komutanım, kaç kişiler?
Hepsini saydım. Otuz civarı.
Otuz mu?
İyi. Size dörder düşer, bana on. O zaman makul.
Tamam Keşanlı, tamam. Dikkatli olun.
Dört, yedi, yedi, A.
Tamam Çolak. Füzeler ateşlemeye hazır.
Koş, koş, koş!
Geri çekilmek yok. Vazgeçmek yok. Pes etmek yok.
Ne oluyor orada?
Baskın yedik Çolak, baskın yedik. Yaklaştırmayın şunları, yaklaştırmayın. Git ileri git. Yaklaştırma.
Ateşle şunu. Ateşle!
Ne beş dakikaymış lan. Allah belanızı versin. Fırlatın lan şunu, fırlatın.
Ne durumdasın?
Bizim salaklar şimdiden kaçmaya başladı.
Füzeler ne durumda?
Birkaç dakikası kaldı. Halledeceğiz.
Sakın mani olmalarına izin verme. Duydun mu beni? Sakın!
Tamam.
Bu ne lan?
Füzelerin ateşleme sistemi. Çok az kalmış komutanım.
Durdurabilir misin?
Kitlemişler.
Ne oldu? Çaylak ne oldu?
Fırlatılmak üzere komutanım. Sistemi kilitlemişler. Bir şey yapılmaz buna.
Durdurmak için ne yapacağız?
Kodlar lazım.
Çaylak çöz şunu çöz.
Komutanım kodlar lazım.
Patlayıcımız yok mu?
Var.
Tamam patlatalım hepsini.
Çok az süremiz kaldı komutanım.
Acele et o zaman.
Tamam.
En azından bunu deneyelim.
Ah!
Hadi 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 hadi.
Tamam komutanım.
Koşun hadi hadi.
Bir tane daha füze rampası varmış.
Karabatak neredesiniz?
Komutanım, Çolak'ın füzelerini bulduk.
İmha ettiniz değil mi?
Hayır komutanım. Füzelerin biri havada Karabayır'a doğru geliyor.
Nasıl durduracağız?
Kodlar komutanım. Kodlara ihtiyacımız var. Ama kodları bilmiyoruz. Bir iki dakikamız falan var.
Ee, kodlar bende.
Söyle.
Komutanım, kodlar lazım. Çok acil komutanım. Komutanım. Komutanım orada mısınız? Tabii ki söylerim. Beni bırakırsan. Komutanım, komutanım orada mısınız? Komutanım.
Bir dahakine mermiyi kafana yersin. Şu kodları hemen bana ver!
O kadar kolay değil. Şimdi sen olduğun yerde kalıyorsun. Ben de yavaş yavaş gidiyorum.
En ufak bir hatanla beynine kurşunu yersin.
Biliyorum. Merak etme. Hayatımdan daha kıymetli değil.
Söyle.
iki yüz yirmi dokuz Z.
Karabatak orada mısın?
Buradayım komutanım, buradayım.
Kodları veriyorum.
Koş, koş git bilgisayarı getir, komutan kodları veriyor. Çabuk, çabuk. Hadi. Komutanım bir saniye. Aç, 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 çabuk, çabuk.
Hazırım.
Hazırız komutanım.
iki yüz yirmi dokuz Zonguldak.
iki iki dokuz Zonguldak. Hadi acele edin, hadi. Havada füze.
dokuz yüz elli bir X.
dokuz yüz elli bir X.
Ne kadar vaktimiz kaldı?
altmış saniye.
altı yüz doksan iki Kastamonu.
Kapıyı açıyorum. Açtım. üç yüz on yedi R.
üç yüz on yedi Rize.
Komutanım son bir tane kaldı. Komutanım vaktimiz çok az.
Sonuncusunu söyle.
Elbette söyleyeceğim. Gitmeme müsaade edersen.
Ko- komutanım hadi söyleyin. Vaktimiz çok az.
Söyle lan!
Dört. Yedi.
Komutanım. Komutanım hadi.
Yedi.
dört yüz yetmiş yedi. Harfine! A. Amasya!
Komutanım, havada patlattılar.
Tamam. Takipte kalın. Oh. Başardılar. Aslanlarım benim. Başardılar.
Hadi sarı çocuk geliyor.
At silahını.
Diğer füzeler ne durumda? Havada başka füze var mı?
Diğerleri emniyet altında. Bir tanesi havadaydı. İmha oldu.
Tamam. Kalanları imha edip hemen yuvaya dönün.
Emredersiniz komutanım.
Tugay Harekat Merkezi'ni bağlayın.
Emredersiniz. Alo.
Neredesin Yavuz?
Sınır ötesindeyim.
Ne işin var senin orada? Kodlara nasıl ulaştın?
Ölmüş bu.
Agah'tan aldım, peşindeydim.
Tahmin ettim. Başını belaya sokmadan hemen buraya dön.
Artık çok geç. Agah'ı çoktan cehenneme postaladım.
Ne yaptın? Öldürdün mü yoksa?
Evet, geberdi.
Yaptığın şey hukuksuz Yavuz. Bunun bedeli çok ağır olur biliyorsun değil mi?
Biliyorum komutanım.
Yavuz, hemen buraya gel.
Geleceğim.
Kaldır ellerini.
أعطيني تلفون.
Tamam, sakin ol, tamam.
بكفي.
Demek Türksün.
Hamdolsun.
Bunu sen mi yaptın? Bizimle geleceksin.
Gençler ne yapıyorsunuz?
Rahat olun gençler.
Komutanım büyük bir vartı atlattık. Az kalsın hepimiz havaya uçuyorduk, haberiniz vardır.
Hayırdır, ne oldu?
Füze attılar. Ama havada patladı Allah'tan.
Allah Allah. Bizim niye haberimiz yok?
Siz neredeydiniz ki?
Hiç. Öyle hava almaya çıktık biraz. Gezip dolaşıp geldik.
Vallahi biz burada kafamızda füze yiyelim. Siz gezin dolaşın komutanım.
Özel kuvvetçilik bitmiş yemin ediyorum.
Hadi gençler, dikkat edin kendinize.
Sağ ol.